Söylüyorum. Kuru milliyetçilik olsun diye değil. Dünyanın en zeki milleti biziz. Allah bu milleti çok zeki yaratmış. Havasından mı suyundan mı bilmiyorum ama kafa hep üç kağıda çalışıyor. Problem orada. Ben bir ara cezaevlerine seminere gidiyordum. Metris cezaevindeyim. Baktım dört tane yakışıklı delikanlı var. Ama eli ayağı düzgün, karizmatik. Oğlum sizin ne işiniz var cezaevinde? Adam falan mı öldürdünüz dedim. Yok hocam dediler, biz cırt cırttan girdik. O ne dedim? Meğer dünyanın en büyük kredi kartı kopyalama çetesiymiş. İşin daha da ilginci, dördü de Boğaziçi bilgisayar mezunu. Oğlum niye yaptınız dedim. Hoca dedi ben Boğaziçi bilgisayarı bitirdim dedi. Şimdi gidip bir şirkette çalışsam en fazla bana ayda on bin dolar maaş verirler. Ben dedi saniyede on bin dolar kazanıyorum dedi. otuz altı yaşında ilk okul mezunu bir abi vardı. kırk iki yıl ceza aldı. Abi dedim Allah ömür verse yetmiş sekiz yaşında çıkacaksın cezaevinde. Cezaevinde kırk iki yıl geçer mi dedim. Merak etme hoca, devlet beni burada tutmaz dedi. Anlamadım dedim. Devlet dedi beni cezaevinde tutarak zarara uğruyor dedi. Abi anlamadım dedim. Hoca dedi ben Rus mafyasıyla çalışıyordum dedi. Biz dedi cuma akşamı başlayıp pazartesi sabahına kadar Avrupalıların hesabından bizim Türklere para transfer ediyorduk. Milletin hesabını boşaltıyorlarmış. Bir ara psikolojik bir sıkıntısı vardı. Ben de yardımcı oldum. Tam cezaevinden çıktım, çıkacağım, eğildi kulağıma. Hoca dedi seni çok sevdim dedi. İstersen sana bir link vereyim, köşeyi dön dedi. Aman abi kalsın dedim. Bir link verse köşeyi döneceğim. Hollanda'da bir süt fabrikası